İlk çağın önemli medeniyeti olan Sümerlerle ilgili bir bilgimiz var arkadaşlar yukarıda ve buna göre hangisi söylenebilir diye soruluyor. Bakın Sümerler'de yöneticileri Ensi veya Lugal aynı zamanda neymiş? Rahipmiş, yargıçmış ve komutanmış. Yani dini, hukuki ve askeri yetkileri de var. O zaman biz ne söyleyebiliriz? Halk yönetime katılmış mı burada arkadaşlar? Hayır. Demokrasiyle ilgili bir şey yok. Siyasi birlik kurulmuş mu? Şu anda bu adamın çok büyük yetkileri olduğu söylendi. Ama siyasi birlik kurulması için arkadaşlar bakın şu kavramın olması lazım. Eğer bir hükümdara Lugal kalma deniyorsa Sümerler'de orada siyasi birlik var. Çünkü bütün şehir devletlerini tek çatı altında toplayana veriliyor bu ünvan. Kültürel etkileşim hızlı mı? Yani bunu aldı böyle ünvanları ya da böyle yetkileri var diye bu kişi kültürel gelişmemi mi, yani etkileşimi mi hızlandırdı? Hayır. Başka Mezopotamya uygarlıklarının öncülük yaptığına dair bir ifade yok. Ama nedir? Bakın burada kralın otoritesi güçlüdür arkadaşlar. Farklı alanlarda çok büyük alanda etkisi var ve otorite güçlü olur. Cevap bu yüzden B şıkkı. Bu bilgilere göre Hammurabi ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi Babil kralı Hammurabi demiş ki gücümü tanrılardan değil kurduğum ordulardan alıyorum demiş. Ordudan alıyor. Laik devlet anlayışı mı? Bu bir dursun. Sınıf farklılıklarını ortadan kaldırmış mı? Bak, sınıf farklılığını yani köleliğin olup olmadığını falan ortadan kaldırdığına dair bir ifade yok. Egemenliğini ordudan almış mı? Almış. Bak gücümü ordudan alıyorum demiş. Şimdi takılabileceğiniz yer burası. Arkadaşlar laiklik var diyemeyiz ama laik devlet anlayışına uygun hareket etmiştir. Yani dini gücün etkin olduğu ama sadece bu bilgiye bakıyoruz ha. Tamam mı? Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 oluyor. Bu bilgilere göre Babil kanunları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar Hammurabi'nin yaptığı kanunlara bakalım. Bir adam birinin gözünü çıkarırsa onun da gözü çıkarılacak. Evet, kısas diyoruz değil mi buna? Buna ulaşılır. Bir adam bir delik açıp eve girerek hırsızlık yaptıysa cezası o deliğe gömülmektir. Bakın sert cezalar var. Bir kişi babasını eziyet ederse cezası ölümdür. Maddeleri yer alıyor. Bakın toplumsal düzeni korumaya çalışıyor. Şimdi burada bir düzen sağlamaya çalışıyor. Başka özel mülkiyeti korumaya çalışıyor. Çünkü bir adam birinin evine girerse cezalandırılıyor. Bak hırsızlık suç. Suçun kolektif olduğu, yani topluluk halinde bir suç işlendiğinden bahsetti mi? Ya da bunun cezasını öyle görülüyor. Yok, burada öyle bir şey yok. D'ye ulaşamam o zaman. Sert kanunlar var mı? Var. Kanunlar sert bir şekilde uygulanmış. Ölümler var, idamlar var daha doğrusu. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor. İlk Türk devletlerindeki uygulamalarından hangileri yönetimde mutlakiyetçiliğin hakim olduğunun kanıtıdır? Arkadaşlar mutlakiyet yani hükümdarın çok yetkin olduğu, tamam mı? Gücünü hissettirdiği bir yer. Bakın hükümdarın kurultayda son sözü söylemesi.
En son söz onda. Danışıyor kurultayına ama ben karar vereceğim diyor. O zaman bu arkadaşlar mutlakiyeti gösterir. Boy beyleri de katılıyor ve kendi boylarını temsil ediyor. Çok iyi. Ve boy beylerinin kendi boylarını yönetmesi var. Bu burada mutlakiyetçiliği göstermez arkadaşlar. Hükümdarın çok böyle önemli gücü olduğunu göstermez. Hakan devletin batı kanadını kardeşine bırakıyor. Bu arkadaşlar ikili yönetimdir. Bu da hükümdarın mutlak yetkisini göstermiyor. Cevabım bu yüzden A şıkkı oluyor. Atatürk bu sözünde Türk tarihinin hangi döneminin araştırılıp ön plana çıkarılması için tarihçileri görevlendirmiştir? Ne demiş bakın. Büyük devletler kuran ecdadımız, büyük ve şumullü yani o geniş büyük devletlere, medeniyetlere sahip olmuştur. Bunu aramak, tetkik etmek, araştırmak, Türklüğe ve cihana, dünyaya bildirmek bizim için bir borçtur. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Arkadaşlar burada şimdi Türklüğe, cihana, eski Türk medeniyetlerine biraz vurgu var. Tamam mı? Büyük devletler kuran ecdadımız dediği zaman o eski Türkistan'daki tarihin araştırılmasına vurgu yapıyor. Cevabımız da burada D şıkkı oluyor. Sarp öğretmenin bu sorusuna öğrencilerin cevaplarından hangilerini vermeleri beklenir? Şimdi yerleşik hayatın başlamasıyla birlikte insan topluluklarının inançlarında değişiklikler yaşanıyor. Üretici tarzdaki ekonomiye daha erken geçen Mezopotamya ve Anadolu'da tabiat anayı benimseyen heykelciklere çokça rastlanıyor. Sarp öğretmen bu bilgileri sınıfta okuyor ve insanın yerleşik hayata geçmesi hangi unsurları etkilemiştir sorusunu soruyor. Arkadaşlar evet birçok alanda etkiliyor. Mesela bak burada ekonomi dedi, değil mi? Burada tabiat dedi, doğa dedi, işte inançlarında etkiledi. Bunu da söyledi. Çokça heykelcikler var. Sanatlarını da etkileyecek o zaman. Şimdi geçiyorum tekrar aşağıya. Bakın insan ne yapıyor? Üretici tarzdaki ekonomiye erken üretimi, o zaman ekonomi. Burada başka arkadaşlar ne dedi? Heykelcikler dedi, sanat ve arkadaşlar inanç dedi. Dolayısıyla din. O yüzden bu cevapları veren öğrencilerimiz doğru cevap verecek. Türk sanatı, Türklerin yaşadıkları konar göçer hayat tarzlarından yani şartlarına uygun olarak gelişmiştir. Evet, yargısını hangisi böyle örnek olarak gösterilemez? Bulgular elde edeceğiz. Hangisi bunun doğru bir kanıtı değildir arkadaşlar. Şimdi konar göçer Türklerde küçük heykelciklere rastlayamaz mıyız? Rastlarız. Bu olabilir. Kılıç kabzası olabilir arkadaşlar. Konar göçerler kılıç yapamaz mı? Kabzasında tutamaz mı? Ya da kemer yapamaz mı? Kemer tokası olamaz mı? Basılı kitabı olamaz mı? Olamaz işte. Neden? Arkadaşlar konar göçer yaşayanın neyi yoktur? Matbaası yoktur. Matbaa yerleşik hayattaki bir devletin nimetidir. Kullandığı bir şeydir. Dolayısıyla basılı kitap yer almaz. Ama at koşum takımları arkadaşlar üretmiş olabilir. Sanatı ona göre gelişmiş olabilir. Bu da olur. Cevabımız içerisinde de yer almayacak. Bu duruma gelişmelerinden hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Bakın ilk çağ medeniyetlerinde gücün meşruiyet kaynağı olarak yöneticilerde soy kavramı önemliydi.
Şimdi mesela soy kavramı önemliymiş. Asurlarda tahta geçen kralın kendinden önceki krallıklarla akrabalık bağı kurması. Niye? İşte o soya bağlılık kurunca güç elde edecek, meşruiyet elde edecek, kabul edilebilirlik elde edecek. Yunanistan'daki tiranlar halkın desteği, bak bu halkın desteğini alıyor, soyun desteğini değil. Dolayısıyla bu olmaz. Babil ve Asurların tanrılarına inan. Bakın ne dedi? Tanrı'ya inan. O bu inancı baz alıyor. Dolayısıyla burada soyu öne çıkaran A şıkkı olacak. Handan öğretmenin sorusuna öğrencilerinden hangilerinin doğru cevap verdiği söylenebilir. Şimdi eski imparatorluk döneminde kral mezarları olarak inşa edilen ve ölümden sonraki hayatın ipuçları ihtiyaçlarını görecek şekilde düzenlenen piramitler ve tapınakların yapımında kullanılan teknikler Mısırlıların mimari alandaki yeteneklerini ortaya koymuştur. Bu dönemde yapılan Keops piramidi dünyanın 7 harikasından günümüze ulaşan tek eserdir. Handan öğretmen piramitlerle ilgili bu bilgileri verdikten sonra öğrencilerine dönerek Mısır'da mimarinin gelişiminde etkili olan unsurlar nelerdir diye sormuş. Arkadaşlar piramit, tapınak, bak bunu söyledi. O zaman inanç etkili olmuştur. Ki bunu yapmaları bilimsel çalışmalarda öne çıktığını gösterir. Ama bilimden dolayı bunu yapmadı. Tamam mı? Yönetim anlayışından dolayı bunu yapmadı. Dolayısıyla Şule öğrencinin, yani birinci öncüldeki öğrencinin verdiği cevap doğru olacak. Hititler hakkında bir proje ödevi hazırlayan Eymen'in ödevinde geçen aşağıdaki ifadelerden hangisi Eymen'in konunun dışına çıktığına kanıttır diyor arkadaşlar. Bakın Hititleri araştıran bir kişi bin tanrı ili ifadesini kullanır. Çünkü Hititler Anadolu'da farklı uygarlıklarında tanrılarını inanıp tapmışlar. Şimdi Kadeş Barışı Hititlerle Mısırlar arasında değinmesi beklenir. Anıl adlı yıllıklar var. Bakın bunlar yıllık, yani bir yıl boyunca yaşanan olayları yazıyorlar ve tanrılarına hesap verme amaçlı. Bu da Hititlerde dolayısıyla görülür. Medeni kanun alanında da ileri gitmişler görülür. Tapates adı verilen kilimleri söylemek burada mümkün değil çünkü bu Anadolu'daki Friglere ait arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olur. Bu durum Türk devlet geleneğinde aşağıdakilerden hangisinin benimsendiğinin kanıtıdır? Evet, İslam öncesi Türk devletlerinde sosyal ve siyasi hayatı yönlendiren töre yazısız kanunlardır. Ama dikkat, bu kanunlara başta hükümdar olmak üzere herkes uyar. Herkes uyacak, hükümdar ailesi de. O yüzden arkadaşlar bakın meşruti yönetim bir meclisli yapı değil. Burada kanun üstünlüğü var. Hükümdar bile uyacak, herkes uyacak, tamam mı? Burada laik devlet, yani dinden ayrılmış falan bununla yok. Federatif yapı farklı böyle bölümlere ayrılmış devletten bahsetmedi. Ulusal birliktelikten de bahsetmedi. Burada herkes hukuka, töreye uyacaksa üstün olan kanundur. Cevap bu yüzden B şıkkı. Mısır'daki toplumsal tabakalaşmayı gösteren bir piramidimiz var arkadaşlar. Buna göre öğrencilerden hangisinin yaptığı yorum doğru değildir diye soruluyor. Bakın Tunç demiş ki katipler toplumun önemli bir sınıfı. Evet, üstte bakın firavun var. Bir alt sınıfta katip, rahip, askerler. Bunlar içerisinde burada katipler de demek ki bu en önemli sınıfların birinde.
Bu doğru bilgi. Bilge demiş ki toplum eşitsizlik üzerine kurulu. Bakın köle var ya. Kölenin, efendilerin en tepede firavun olduğu yerde eşitlik olur mu? Olmaz. Sevinç demiş ki sınıfların belirlenmesinde ekonomik uğraşlar. Bakın çiftçi ekonomik uğraş, zanaatkar değil mi? Bunlar ekonomik uğraş. Köle alınıp satılabilen bir şey zaten. Dolayısıyla bu bile sıkıntı. Ekonomik uğraş var. Zanaatkarlar sınıfsal olarak askerlerin altındadır. Bakın evet askerlerden sonra evet zanaatkar grubu daha sonra geliyor. Berilsu demiş ki Firavun dinsel yetkilere sahiptir. Gençler sadece şuna bakıyorum. Firavun en tepede, en güçlü, en ayrıcalıklı. Bakın bunun burada sadece bakarak buraya dini yetkisi olduğu söylenebilir mi? Hayır. Cevap bu yüzden E şıkkı olacak.